Harput musikisini öğrendik. Gerçekten Harput musikisi geçerli bir yapıya sahip. Hemen hemen İstanbul Türk sanat musikisiyle içerlikli bir tavırı var. Hayat böyle geçti derken biz işi elde ettik. Ben kardeşim. Ve bir baktık ki burada da çalışan gruplar var. Mesela Bünyamin Eroğlu, Allah selamet versin. Çok emek vermiş bir arkadaşlarımız. Kardeşi Türker Bey üniversitede doçenttir. O, onlar mesele Şehit Memişoğlu'nun vefatından sonra. Bunlar meseleyi ele almışlar, yürütüyorlar. Adam akıllı sitede yeterli, geçerli oluyorlar. Muvaffak oluyorlar. Ve böyle devam etti. Buradaki derneklerle işbirliğine girdik. Onlardan faydalandık. Onlar da bizden faydalandı, faydalandılar. Ve zamanlarımız böyle geçti. Burada da çok konserler verdik. Çalışmalar verdik. on, on iki okula ders verdim ben. Vazifelendirdiler. Tala genç çocuklara hep sesleri güzel güzel. Orada vazife verdik on iki yıl. Hal böyle devam etti ve şimdi Manas kuruluşu vardır kültürel. Recep Bey bilir, Recep Bey de oraya zaten merbuttur, bağlıdır. Bazen de Osmanlı sözler konuşuyorum, böyle alışkanlık mı? Alışkanlık bu şekil. Hala şimdi gene cemiyetlerimiz var. Ben katkıda bulunuyorum beraber. Kardeşim zaten rahmete gitti. Manas'la beraberiz. Manas kuruluşuyla. Orada kültürel dava, şiir, Hazar şiir akşamlarının şey, çalışmaları orada başladı. Sonradan vilayet ele aldı. Devam ettiriyorlar. Daha başka çalışmaları Azerbaycan'la büyük ilişkilere girdik. Oradan ekipler geldi, adamlar geldi, gruplar geldi, intibak ettiler bize. Bizler oraya, oraya gidiyoruz. İlişkilerimiz çok kuvvetli. Türklük var o işin içinde ya. Elhasıl bu, bu mesele böyle devam edip gidiyor, hala gidiyor. Daha başka öğrenmek istediğiniz de var.
Yalnız şunu unutmamak lazım. Dayımız rahmetli Ali, Ali Bey'in sebep müsebbip Ali Bey. Bizi bu işe adapte eden, bulaştıran, çalıştıran vesaire Ali Bey. Ondan sonra diğer kıymetli unsur, şahsiyetler devreye girdi. Mesela gerçekten bir yapı kesbetti. Bir güzel bir yapı ortaya çıktı. Çalışma. Yoksa bu Elazığ musikisi ölmeye mahkum olmuştu yani. Dağlar dağımdır benim, dağlar dağımdır benim, gam ortağımdır benim, gam ortağımdır benim. Söyletmen çok ağlarım, söyletme çok ağlarım, dertli çağımdır benim, yaman çağımdır benim. Oy dağlar, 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 oy dağlar, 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 başı dumanlı dağlar, göksü çimenli dağlar. Melodi bakımından Harput musikisi de içerliklidir. Harput musikisi ve oradan seçmeler alınmış. Makamları alınmış. Makamları Harput musikisinin temel on iki makamı vardır. Uşak, Hüseyini, Muhayyer, efendim mesela Seba, Karcığar, Beyati, Türk sanat musikisinin isimleri bunlar. Ama Harput bunu almış çünkü sesler, okuma tarzları, melodi tarzı uygun, içerikli. Hicaz, Hüzzam, Segah makamlarını almış Harput buradan. Aşağı yukarı on iki makama sahipler. Yani temel olarak daha geniş ilave makamlar var.